İlk bu odadan başlayalım, tamam mı? Tamam. Ne yapacak? O karının dediğini diyelim. Ne dedi? Housekeeping. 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 Bir daha. Housekeeping. Kesin var ya sesimizi tam açmaylar kapıyı. O zaman kapıyı kıralım. Yok bakalım hadi. O karı bir şey açaydı kapıyı. Dur bakayım. Ha bu mu? Kız yukarı. Neden? Basıyor. Kız Sebahat, bu odada kimse kalmay.
Çok zekisin Melahat. Yürü diğer odalara bakalım.
Hı. Haydi. Housekeeping.
안녕하세요.
Ne bileyim nerede açtı ya.
안녕하세요.
Yanlış geldik desene.
안녕하세요.
Çok konuşmayayım, iyice gir içeri haydi.
안녕하세요.
Git yat aşağı Emice.
안녕하세요.
Ne kadar uzattın, tamam da haydi.
안녕하세요.
Hoş hoş hoş, anladık anladık. Ne bileyim nerede açtı ya.
Housekeeping.
Hallo?
Ne alası kız?
Oh, bizden büyük bir de hala değil.
Wer sind Sie?
Evet tamam doğru diyorsun, haydi haydi.
Bu da turist çıktı.
Hadi görüşürüz, görüşürüz.
Tschüss.
Ay, şu sana derler terbiyesiz. Kapat o kapıyı bakalım. Sevimsiz.
Hadi bakalım dip yapalım.
Dip.
Fondip.
Aha. <laughs> Yakıyor be ama güzel yakıyor. Hadi doldur.
Dolduralım. Doldurmayalım. Bitmiş bu şişe.
Şişe nerede?
Ne şişesi?
Ya ben sana şişeyi getir demedim mi oğlum gelirken?
Ha, o şişesi.
Unutmuşum ya. Şimdi alır gelirim.
Hadi getir.
Hadi götür.
Burada da yoklar. Yoklar da. Housekeeping!
Buyurun hanımlar.
Yazıklar olsun. Utanmıyor musun kaçak iş yapmaya, ha? Erkek milleti değil misiniz? Hepinizin canı kurusun.
Yazık değil mi? Gül gibi karın varken gittin ama bet suratlıyla işi pişirirsin.
Oh! Ne diyorsunuz siz ya? Bu zaten benim karım.
Oo. Öyle da. Allah'ım bir yastıkta kocatsın.
Ne de yakışıyorsunuz.
Bunlar bizim karılarımız.
Hadi kapat kapıyı, kapat. Ha, kolay gelsin, kolay gelsin.
Nereden çıktı bunlar ya?
Basri, konuşmamız lazım.
Oğlum bırak şimdi konuşmayı da aç da içelim Allah aşkına ya.
Ya ne içmesi? Konuşmamız lazım. Gel. Ne oldu? Karılar burada.
Oğlum sen yemin ediyorum sana içki miçki vermeyeceğim ben. Sen içince sapıtmaya başlıyorsun ya. Vallahi billahi. Karılar zaten burada oğlum ya.
Öyle değil Basri. Esas karılar burada.
Esas karılar. Bunlar.
Burada mı?
Yandık. Sakin olalım.
Sakin olalım lütfen. Ne yapacağız?
Kapıyı açmayacağız.
Açmayız olur mu? Sebahat Melahat bir yolunu bulur girer. Ne oluyor? Bilmiyorum kızım. Ne yapacağız?
Düşünüyorum, dur.
Çabuk düşün.
Buldum. Ben bu otelden çok sıkıldım. Bu otelden çıkalım, başka yere gidelim.
Niye? Ne güzel eğleniyorduk.
Oğlum saçmalama lan. Buradan kaçmak için bahane.
Evet. Bu otel kötü.
Neden çıkıyoruz ya?
Bir açıklama yapar mısınız?
Ya şimdi bu oteli sevmedik. Duvarları üstümüze üstümüze geliyor. Daha güzel, daha şık, böyle havuzlu bir otele gidelim. Ne dersiniz ha?
Ha, tamam. He.
Biz çıkmıyoruz.
Nasıl çıkmıyoruz?
Evet yeter artık ya. Otel otel dolaşıyoruz.
Allah! Ne yapacağız Basri?
Yandık.
Yandık.
Bu odada da yoklar Melahat.
Evet. Kız Sebahat, kaldı son iki oda.
Tamam işte. Eğer bizim herifler bu oteldeyseler kesin bu iki odada kalırlar ha.
He, doğru diyorsun.
Ama bu sefer house çabuk bağırmayalım. Sesimizden tanırlar. Direkt odaya dalalım.
Tamam, haydi.
Deprem olsa, yangın olsa biz buradan çıkamayız.
Ne dedin sen?
Ne dedim ben?
Demin bir şey dedin.
Yangın dedim.
Ondan önce dedin.
Deprem.
Ha. Sallan dedim. Sallan deprem oluyor. Deprem oluyor. Deprem oluyor. Sallan sallan deprem oluyor. Sallan. Sallan deprem oluyor. Deprem oluyor. Deprem oluyor. Deprem oluyor. Sallan kaçın.
Deprem Allah sallanıyor. Sallanıyor. Şu da sallanıyor. Deprem oluyor.
Deprem oluyor.
Deprem oluyor.
Deprem oluyor.
Kapıyı açın da kaçalım.
Kaçalım. Kaçalım.
Oradan değil salak.
Nerede?
Oradan çıkarsan artçı depremlere yakalanırız.
Pencereden. Pencereden çıkarız.
Çok zamanımız yok. Öleceğiz buralarda. Çabuk çıkalım.
1, 2, 4. 4 diye salak be. Neden? Nasıl? Kaçmıştı. Kız Sebahat, bu benim herifin ayak kokusu.
Buraya bakarlar. Yemişler, içmişler, eğlenmişler.
Şimdi kim bilir hangi diskolarda, kulüplerde eğleniyorlardır.
Ben de bileyim hangi kulüplerdeler ya. Oh. Cihan da kulüp.
Ne çantası kız?